Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kiraz marmelatı yapacağız. Zaten yaz demek kışa hazırlık demek. Tarifimize geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Evet, ben kirazlarımın saplarını ayıkladım ama saplarını atmadım. Onları kurumaya bıraktım. Çayını yapıp içeceğim. Siz de mutlaka böyle yapın. Saplarını atmayın. Hatta bence çıkan çekirdekleri de atmayın. Rastgele topraklara serpin ki mutlaka onlar bir yerlerde yeşerirler. Şimdi e, tek tek ben içindeki çekirdeklerini ayıklayacağım. Bunu ayıklamadan kaynatıp kevgirden de geçirebilirsiniz ama ayıklayınca marmelat yapmak bence daha kolay oluyor. Şöyle küçük bir aparat kullanacağım. Varsa böyle bir şey kullanabilirsiniz mutlaka. Rahat olur. Çatlamasını patlamasını da zaten dert etmeyin. Çünkü zaten marmelat yapacağız. Reçelini yaparken bu işlemi birazcık daha sakin, daha yavaş yapmak zorunda kalıyoruz ama marmelatta böyle bir sıkıntımız yok. Evet, kirazlarımızı ayıklama işlemimiz bitmek üzere. Birazdan marmelat haline getireceğiz. Şu içinde biriken suyu mutlaka içine dökeceğiz. Ziyan etmeyeceğiz. Dediğim gibi çekirdekleri de parklara, oralara, buralara mutlaka atın. Onlar kendi kendine doğada zaten dönüşüp bir yerlerde mutlaka yeşerirler. İlk önce kirazlarımızı tenceremize alıyoruz. Evet, üç bardak kadar suyumuzu koyduk. Yaklaşık da iki kilo kadar da kirazımız vardı. Çekirdekler ayıklandıktan sonra herhalde bir buçuk kilo kadar kalmıştır. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Yarım saat sonra köpürmeye başlayacak. O zaman da üstünden güzelce köpüklerini alacağız. Daha sonra diğer işlemlerimizi yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi köpürmeye başladı. Bu karalıkları, köpükleri mutlaka alın ki lezzeti kaçmasın.
Evet, kirazlarımız iyice yumuşadı. Ben şimdi onları blenderdan geçireceğim. Daha sonra da şekerini ekleyeceğiz. Blenderdan geçirirken mutlaka altını kapatın ocağın ki bir kazaya sebebiyet vermesin. Evet, blenderdan geçirdik. Şimdi şekerimizi ekleyeceğiz. Ee, kiraz vişneye göre birazcık daha tatlı bir meyve olduğu için şeker oranı biraz daha düşük oluyor. O yüzden de hani vişne gibi çok eklememize gerek yok. Buna bir buçuk su bardağı kadar şeker eklemeniz yeterli olacak. Çok şekerli seviyorsanız da bu ölçüyü iki bardağa tamamlayabilirsiniz. Evet, bir buçuk su bardağı şekerimizi ekledik. Şimdi on beş dakikada kaynatacağız. Bu arada bağlama amaçlı da bir tatlı kaşığı kadar da limonumuzu ekleyeceğiz. Ocağımızı tekrar yaktık. Altı kısık bir şekilde dediğim gibi on beş dakika daha kadar kaynattıktan sonra işlem tamam. Evet, marmelatımız oldu. Artık kavanozlamaya geçebiliriz. Marmelatımızı sıcakken hemen kavanozlara alıyoruz ki kışın rahatlıkla tüketelim, çabuk çabuk bozulmasın. Hazırlamış olduğumuz bu marmelatımızı keklerinizde, pastalarınızda, kurabiyelerinizde, cheesecake'te bile kullanabilirsiniz. Hatta sulandırarak meyve suyu olarak bile kullanabilirsiniz. Kavanozlara doldururken de en tepesine kadar doldurmayın. Mutlaka çizgi kısmında bırakın. O da tam şu işaretli kısım. Daha fazla doldurmayın ve şu ağızda gelen kısımları da mutlaka nemli bir peçeteyle temizleyip öyle kapatın.
Evet, dediğim gibi sıcakken hemen kapaklarımızı kapatıyoruz. Kapaklarımız yeni değilse mutlaka kaynatın ve öyle kapatın. Ve iki senede bir mutlaka kapaklarınızı yenileyin ki hava alma olmasın. Marmelatımızın kıvamını da size göstermek istiyorum. Ben çok aşırı böyle koyu koyu sevmiyorum ama daha koyu koyu seviyorsanız suyunu tabii ki daha az koyabilirsiniz. Bir de bunun yanında güzel ekşi mayalı köy ekmeğiniz varsa değmeyin tadına. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.